Sergimiz on sekiz Mayıs'a kadar açıktır.
Şu anda sekiz yüz yıl önce bir dahinin, bir bilim dahisinin kurmuş olduğu hayale şahitlik ediyoruz. El Cezeri bu coğrafyada yetişmiş bir İslam bilim alimi, bilimle sanatı, sanat, bilim ve sanatla hayatın kendisini buluşturmuş bir dahiden bahsediyoruz. Bugün Cezeri'nin o dönemde kurduğu hayali Durmuş Çalışkan isminde bir vatandaşımızın, gene kendisi de bir makine mühendisi, belki modern dönemin El Cezeri'si olarak adlandırabileceğimiz bir, is- bir isim. Cezeri'nin sekiz yüz yıl önce çizdiği makinaları bütün hayatının on beş yirmi yılını vererek gerçekleştirmiş, birebir çalışır halde prototiplerini yapmış. Bugün burada bunun sergisini açmış olduk üç gün önce. Serginin bugün dördüncü günündeyiz. Diyarbakırlıların sergiye ilgisi gerçekten bizi şaşırttı. Beklediğimizin çok çok üstünde bir ziyaretçi alıyor şu anda sergimiz. Burada Cezeri'nin tasarlamış olduğu yirmi beş makinanın birebir aynısını çalışır durumda, o dönemde çizildiği haliyle burada görüyoruz. Filli su saatinden kan alma otomatına, abdest alma lavabosundan dişlilere kadar birçok makineyi, kilitli kapıya kadar birçok makineyi burada sergiliyoruz. Serginin sürpriz, belki sergiyi ilk açtığımızda duyurmadığımız fakat daha sonra ziyaretçilerimize sürprizimiz olan Cezeri uçan araba, Baykar, Maykar Makina tarafından bir uçan araba, geleceğin arabası diye adlandırabiliriz. Şu an onu gerçek hayatta görmüyoruz. Fakat şu an gerçek hayatta rol alabilecek şekilde tasarlanmış hazır halde bir araba. Yakında, çok yakında belki artık şehir içi ulaşımı, taşımacılığı biz o arabalarla yapmış olacağız. Bir, Baykar Makina bir kadirşinaslık göstererek bu makine, bu arabaya, uçan arabaya Cezeri ismini verdiği için biz de Diyarbakır'da o arabayı da sergilemek istedik. Sağ olsun Selçuk, Selçuk Bayraktar Bey'in desteğiyle Cezeri arabamızda bizim sergimize katılan önemli eserlerden, önemli unsurlardan bir tanesi. Sergimize yediden yetmişe her kitlenin ilgisini çeken bir sergiye şahitlik ediyoruz. Arkadaşlarımızdan aldığımız veriye göre şu an otuz bine yakın ziyaretçi sergimizi ziyaret etmiş durumda.
Tebrik ediyorum. Gerçekten on numara sanatlar yapmış yani. Mesela e, su sanatı olsun, ondan sonra saat aşımı olsun yani o yani bir saatte nasıl su dolunuyor. Onları hepsini gördük ve hayran kaldım. Yani en ilgimi çeken yani bütün eserleri çok güzeldi yani. Gerçekten adam on numara düşünmüş ve hakkını vermiş. Uçan arabayı gördüm zaten şok oldum. Yani bu teknolojide şimdiki teknoloji bile onu bulamaz yani bence. Adam zamanında çok iyi düşünmüş ve harika şeyler yaratmış yani gerçekten bulmuş yani.
Bu müze harikaydı. Eserleri çok beğendim. Cezeri var, çok güzel şeyler icat etmiş. Yani çok beğendim. En çok beğendiğim uçan arabaydı.
Pardon, pardon.